Merhaba arkadaşlar, Seathast'e hoş geldiniz. Ben Seathate. Aslında Seathast yapmayı bayağıdır düşünüyordum ama işte sınavlardır, başka şeylerdir. Bir ton şey araya girdi ve ben de bayağı geç başladım. Ama artık elimden geldiğince her salı bir Seathast atmaya çaba göstereceğim efendim. Bu haftanın konusu fikirler ve düşünceler aynı şey midir? Bunu Discord'da sormuştum. İnsanların bir kısmı yani aynı gibiler şeklinde tepkiler verdi. Ben ne düşünüyorum? Kesinlikle düşünceler ve fikirler birbirlerinden tamamen farklı şeylerdir. Bu videoda bu iki şey arasındaki farkı ve neden fikirlerin önemli olduğundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle fikirler ve düşünceler neden farklıdır? Fikir nedir? Düşünce nedir? Fikir bir idealdir. Yani kişinin kafasında oturttuğu bir amaçtır. Bu amaçlara biz isimler veririz. Örneğin komünizm bir amaçtır. Kapitalizm de bir amaçtır. Topluma, hayata, herhangi bir şeye yönelik hedeftir. Bir şeyin bu şekilde yapılması gerektiğini savunmaktır. Düşünce ise bu fikre giden basamaklardır. Yani fikirlerin her birini gökte duran bir kapı olarak düşünürsek bu fikirlere ulaşmanız için merdiven dayamanız gerekir. İşte bu merdiven düşüncelerdir. Aslında sadece Türkçedeki kelime köklerinden bile olaylar anlaşılıyor. Düşünmek diyebilirsiniz ama fikirmet diyemezsiniz. Fikir üretmek diyebilirsiniz en fazla, ki fikir üretmek de zaten düşünmek demek oluyor. Yani düşünceler fikirlere giden bir tür basamaktır, bir araçtır. Fikirler ise amaçtır. Buna bir örnek vermem gerekirse, mesela Adolf Hitler yaşadığı dönemde Yahudi diasporasının güçlendiğini ve bu diasporanın güçlendikçe Alman halkının daha çok ezildiğini tespit etmiştir. Sadece o değil, daha birçok Alman böyle düşünmüştür ve bu düşünceler onları antisemitizm ve nasyonel sosyalizme itmiştir. Yani düşünceleri esasında birçok şey etkilemektedir. Yaşadığın yer, yaşadığın yerin sosyoekonomik durumu, sosyopsikolojik durumu, birçok şey düşüncenin gelişimini etkilemektedir. Aynı zamanda müzik, sanat, bu tür eserler, küçük yaşta nasıl eserler tüketirseniz sanat manasında genel olarak kişiliğinizi bunlar çok fazla etkilerler. Mesela Platon'un Devlet kitabında Platon ideal ve müthiş devleti anlatmakta. Onun devlet anlayışına ve toplum anlayışına göre mükemmel bir toplum, öncelikle iyi bir şekilde musiki ile eğitilmiş olan bir toplumdur. Yani işte uyuşturucudur, alkoldür, bu tarz boş ve dünyevi zevkten ibaret olan gereksiz şeyleri çocuklara aşılamak yerine bilgeliği, ahlakı ve kahramanlığı aşılayan musikileri onlara okumalıyız. Mesela çocukken insanlara Bilgeliği, ahlakı ve kahramanlığı öğütleyen hikayeler okumamız önemlidir. Çünkü baktığınızda küçük bir çocuk sadece düşünceden oluşur, onun bir fikri yoktur. Fikirler ergenlik çağıyla başlar. Yani bu uzun düşünme sürecinde bu düşüncenin nasıl etkilendiği oldukça önemlidir. Çünkü mesela bir araba yaptığınızı farz edin. Bu arabayı üretme esnasında birkaç parçaya zarar gelmesi oluşturduğunuz arabanın kalitesini oldukça etkileyecektir, değil mi? Küçük yaştaki bir bireyin çevresi onun ilerideki fikrini tamamen etkiler. Düşünme süreci esnasında kişinin yaşadığı her türlü durum ulaşacağı fikre yön verir. Örnek vermek gerekirse bir gemi düşünün ve adaletli, zenginlik dolu mükemmel bir ülkeye doğru sefere çıkıyorsunuz. Fakat oraya giden yol tamamen kayalıkla dolu ve hava şartları da çok kötü. Siz de zorunlu olarak en yakın yerde durmak zorunda kalıyorsunuz. Bu en yakın yerde size sıcak geliyor ve orada kalıyorsunuz ama bu kaldığınız yer iyi bir yer değil. Özellikle gitmeyi amaçladığınız o zenginlik, bilgelik, adalet dolu yerin yanında hiçbir şey değil. Örneğin siz yobaz bir ailede büyürseniz ya siz de yobaz olursunuz ya da İslamofobik olursunuz. Şimdi ikisi de kötü bir durum çünkü her şeyin radikali aptalcadır ve aptal insanlar radikal olur. Hani eğitim ailede bitiyor derler ya, işte bu gerçekten tamamen doğrudur. Ama sıkıntı olan şey şu. Ne yazık ki bizim Türk toplumunun aile yapısı da iyi değil. İnsanlara genel olarak tek öğütlenen şey bir devlet memuru olmak. Hiç sorgulamak, düşünmek, araştırmak, bilgelik, ahlak bunlar hiç öğretilmiyor. Yeni nesil çocuklar zaten tablet elinde büyüyorlar. Ve bu çocuklar kontrolsüz bir şekilde sosyal medyaya bırakıldığında hangi kanalları izlediğini az çok tahmin edebiliyorsunuz. Demiştim ya size, hangi fikre gideceğinize düşünce yolu belirler diye. Bir çocuk düşünün. Bu çocuğa gece yatmadan önce Kutadgu Bilig gibi bilgeliği, ahlaklı olmayı, halk için çalışmayı öğreten bir kitabı okuyorsunuz yatmadan önce. Diğer çocuğa ise bir tane adam var, çocuğu öldürüyor. Niye öldürdün? İleride kafir olacaktı. Annesini babasını kafir yapacaktı. Ondan öldürdüm diye hikaye anlatıyorsunuz. Şimdi bu ikisinin zihin gelişimi aynı mı olur sizce? Bir çocuk düşünün. Bu çocuğa tableti veriyorsunuz. Bu çocuk Nigma gibi komplo teorisyenlerini, Sözler Köşkü gibi din tüccarlarını, Belgotürk gibi manyakları ve Khontkar'dır, Uzi'dir vesaire gangstalığı, alkolü, uyuşturucuyu, bu tür kötü alışkanları öven bir insanın şarkılarını dinlediğini, bu tür içeriklerle büyüdüğünü düşünelim. YouTube'da ise kendisine bir şeyler katan Evrim Ağacı'dır, Diamond Tema'dır, Efe Aydal gibi kanalları izleyerek büyüyen bir çocuk olduğunu düşünelim. Sizce bu iki çocuktan hangisi gerçekten topluma yararlı bir birey olacaktır? Ağaç yaşken eğilir lafı cidden doğrudur. Çocuk bir bireye, yani daha düşünme aşamasının en taze, en çok düşündüğü dönemde verilen eğitim, ona yansıtılan şey O çocuğun ilerideki fikrini kesinlikle belirleyen en temel etken olacaktır. Mesela benim ailem bana hiçbir konuda baskı yapmadı. O yüzden tamamen kendi fikirlerimi bulabildim. Ancak Türkiye'de çoğu çocukta böyle bir şans yok. Çoğu insan aile baskısıyla, ailenin fikirleriyle büyüyor ne yazık ki. Peki bunu nasıl engelleyebiliriz? Sonuç olarak Z kuşağının geneli gibi sadece sorundan bahsedip öyle susup oturmak olmaz. Kendimizin bir farkı olması lazım. Biz çözüm de üretmeliyiz. Pragmatik olmalıyız yani birazcık. Benim bu konuya yönelik bir çözümüm var ama birazcık faşistçe diyelim. Ama bir şeyin faşistçe olması o şeyin yanlış olduğu anlamına mı gelir? Ben şöyle düşünüyorum. Aileler çocuk yaptıklarında biz devlet olarak gelip o çocukları onlardan alacağız. Sadece yaz tatillerinde görüşecekler. Geri kalan dokuz ayda onları liberal bir şekilde eğiteceğiz. Eğitim sistemini en baştan düzenleyeceğiz. Ve bu çocuklara vatanını, milletini sevmeyi, bilgili olmayı, ahlaklı olmayı, araştırmayı ve sorgulamayı öğreteceğiz. on iki tane nesli bu şekilde yetiştirsek zaten o on ikinci nesil, ilk nesil tekrar on iki olana kadar ebeveyn olmuş olur ve sıkıntı çözülür. Bu sayede insanlar sorgulayan, haksızlıklara susmayan, kendi fikirleri olan gerçek birer birey haline dönüştürülürler. Ve biz bu şekilde tedrisatı ne kadar tanzim edebilirsek iktisatımız da o kadar müstahkem olacaktır. Çünkü ancak sorgulayan toplumlar gelişimlere neden olacak değişimlere sebep olabilir.